Harflerde oluşan açı türlerini belirteceğiz. N harfine bakıyoruz. Şurada bir dar açı var. Burada da bir dar açı var. Bu açıları sembolik olarak gösterebilmek için noktalar işaretleyelim. Şu açı ABC açısı, bu açı da BCD açısı. Sembolik olarak da yazdık. Elde ettiğimiz dar açıları kırmızıyla şuraya dar açıların altında o bölgeye yazacağız. H harfine bakıyoruz ve bakın burada bir dik açı var. Burada da bir dik açı var. Aslında altlarda da var ama bunları belirtmemiz yeterli. Şimdi bu dik açıları belirtmek için harfler verelim. EFG ve FGH açıları dik açılardır. Dik açıları da yeşil renkle gösterelim. A harfine baktığımızda burada bir dar açı, birer dar açı da buralarda, ancak şuralarda da geniş açılar görüyoruz. Harflerimizi yerleştirelim. K, J, L bir dar açı. Dar açılar kısmına ekledim. J, K, L ile J, L, K da dar açılar. Bu açıları da sembolik olarak dar açılar kısmına ekledik. Geniş açılarda M, K, L ve N, L, K açıları, bunları da siyah olarak ekleyelim. Geldik Z harfine. Burada bir dar açım var ve burada da bir dar açım var. Harflendirelim. P, R, S ve R, S, T açılarını da dar açılar kısmına ekleyelim. Ölçüsü 180 derece olan açıya doğru açı denir. Bir doğru üzerindeki açı olduğu için bu ismi alır. AOB açısı doğru açıdır. Açı türlerini saatlerin altına yazacağız. En solda saat 3 ve burada bir 90 derecelik açı var. Yani bu bir dik açı. Ortadakinde ise gördüğünüz gibi 90 dereceden daha büyük bir açı, yani bir geniş açı var. Burada ise bir 180 derecelik açı, yani doğru açı olduğunu görüyoruz. Ölçüleri verilen açı çeşitlerini yazınız. 89 derece 90'dan küçük olduğu için dar açıdır. 121 derece 90 dereceden büyük olduğu için geniş açı. 45 derece 90'dan küçük dar açı. 90 derece dik açı. 97 derece 90 dereceden büyük geniş açı. 180 derece doğru açı.
Verilen ışını kullanarak bir dar, bir geniş, bir dik ve bir de doğru açı oluşturunuz. AB ışını verilmiş. Bu ışını kullanarak bu açıları oluşturacağız. Önce dik açıyı oluşturalım. Şuraya da bir nokta koyalım. C noktası olsun. Görmüş olduğunuz gibi CAB dik açı. Şimdi dar açı oluşturalım. Bir kolumuz AB ışını olacağı için açımızın ölçüsü burası. Bir noktada burada belirleyelim. D noktası olsun. O halde DAB dar açı. Geniş açı 90 dereceden büyük olacak. Açımızın bir kolu AB ışını olacağı için açımızın ölçüsünü şöyle gösterebiliriz. Bu da geniş açı. Buraya da bir nokta koyalım. Bu da E noktası olsun. O halde EAB geniş açı. Son olarak da doğru açıyı çizelim. AB'yi bir nevi doğru olarak devam ettiriyoruz. Doğrusal olarak. Şu da bir doğru açı 180 derecelik. Buraya da bir harf verelim. FAB doğru açıdır. Şekilde bir doğru ve dışındaki bir noktayı görüyoruz. Bir ucu bu noktada, bir ucu da doğru üzerinde olan doğru parçaları çizelim. Doğru üzerinde kestikleri noktaları da harflendirelim. A noktasından H noktasına doğru giderken açılar gördüğünüz gibi büyüyor. En son KH doğruya dik oluyor. Şu açımız 30 derece olsun. Bu daha büyük bir açı 50 derece. Bu açı 80 derece olsun. Doğru parçalarının uzunluklarına dikkat edersek KA en büyük 30 derece yapan, daha sonra 50 derece yapan ondan küçük, 80 derece yapan daha da küçük, en küçüğü de inilen dikme. KH, K noktasından doğruya inilen dikmedir. Ayrıca KH, K ile doğru arasındaki en kısa mesafeyi ifade etmektedir. Tam dik inmediğimiz durumlarda oluşan doğru parçaları daha büyüktür. En küçük KH, ondan büyük olan KC, ondan büyük olan KB ve en büyük de KA doğru parçasının uzunluğudur. Bir doğruya üzerindeki bir noktadan da dikme çizebiliriz. Bunun için bir açı ölçere ihtiyacımız var. Açı ölçerin işaretli şu noktasını dikme çizeceğimiz noktanın üzerine getiriyoruz. Biraz daha yaklaşalım, üzerine getirdik. Daha sonra şu 90 derece olan şu noktayı işaretliyoruz. Siz tabii ki kalemlerinizle işaretliyorsunuz. Ben buraya da bir nokta getiriyorum. Açı ölçeri şimdi uzaklaştırıyoruz. Kenara aldık. Artık bu ikisini bir cetvelle birleştiriyorsunuz veya açı ölçerin düz kısmıyla da birleştirebilirsiniz. Ben şöyle Evet, bu noktaya da L noktası dedik ve doğruya dikmemizi doğru üzerindeki bir noktadan çizmiş olduk. K noktasından D doğrusunda inilen dikme doğruyu L noktasında kessin. KL doğrusunun P doğrusunu kestiği nokta T olsun. TL doğru parçasının uzunluğu isteniyor. Önce K'dan D doğrusuna dikme inelim ve D doğrusunu kestiği nokta olan L'yi bulalım. Evet, kestiği nokta burası. Daha sonra KL doğrusundan bahsediliyor. KL doğru parçasının belirttiği doğruyu çizmeyi biliyorduk. Bunu devam ettireceğiz. Evet, devam ettirdiğimizde bakın P doğrusunu şu noktada kesiyor. P doğrusunu kestiği noktada T'ymiş. Yani bu nokta T noktası. Bizden TL doğru parçasının uzunluğu isteniyor. Burada arka planda kareler var. Eğer ekranınızda görünmüyorsa biraz parlaklığını kısarsanız görürsünüz. O karelere göre sayıyorum. 2, 4, 6 ve 8 birim uzunluğunda olduğunu görüyoruz. Demek ki TL uzunluğu 8 birim. Doğru yanlış. 3 dar açının ölçüleri toplamı her zaman bir geniş açıdır. Açılarımızı 10 derece, 15 derece ve 20 derece seçelim. 3 tane dar açı seçtik. Bunları topladığımız zaman 45 derece yapıyor ve geniş açı olmuyor. Demek ki her zaman bir geniş açı değilmiş. Bu yanlış. Bir dik ve bir dar açının toplamı bir geniş açıdır. Dik açı 90 derece, dar açı da mesela en küçük 1 derece olarak seçtiğimizde bunları toplarsak 91 derece yapar. Yani 90 dereceye ben ne kadar küçük bir dar açı eklersem ekleyeyim 90 dereceye geçeceği için bir geniş açı olur ve doğrudur. Üçüncü ifademiz iki dik açı ölçüsünün toplamı bir doğru açı ölçüsüdür. İki dik açı 90 derece ve 90 derece, bunları toplarsak 180 derece elde ederiz ki bu da bir doğru açıdır. Demek ki üçüncü cümlemiz doğru. İki farklı paralel doğru bir noktada kesişir. Paralel doğrular hiçbir zaman kesişmeyen doğrulardı. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İki farklı nokta her zaman doğrusaldır. İki nokta çizelim. Evet, bu noktaları birleştiren her zaman tek bir doğru vardı. Yani iki farklı nokta her zaman doğrusaldır ifadesi doğru.
Şekilde kaç tane geniş açı vardır? Dar açıları D harfiyle, geniş açıları G harfiyle işaretleyelim. Şu açıyla başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi dar açı. Şu açıya baktığımızda geniş bir açı görüyoruz. Çünkü şurası dik açı, dik açıdan daha büyük bir açı olduğu için bu bir geniş açı. Dik açının şöyle olduğunu düşünürsek bu da daha büyük bir açı. Yani bu açı da geniş açı. Dik açının şöyle olacağını düşünürsek bu açının da dar açı olduğunu görüyoruz. Son olarak şu açımız yine geniş bir açı. Demek ki kaç tane geniş açımız var? 1, 2, 3 tane.